Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün selfie kameramla başlıyorum. Ne çekiyoruz? Büyük abi Tracer dokuz yüzde başlıyoruz. yedi yüzde istemiştiniz. Abisini getirdik. Günün sorusu diye bir köşemiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz bugünün sorusu da şu. Yamaha Tracer dokuz yüzü iki bin on beş modelini yüz seksen iki yüz bin lira bandında alır mısınız? Bu motosiklet aşağı yukarı elli bin kilometre civarında. Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim için mükemmel bir pazar. Umarım bu videoyu izleyen herkes için de mükemmel bir gündür. Videonun girişinde bahsettiğim gibi bugün Tracer dokuz yüzü çekiyoruz. yedi yüzünü çekmiştik. dokuz yüzünü de niye çekmiyorum dedik. Ama onu sevmiştim. <laughs> Bunu daha çok sevdim. Muhtemelen alınacaklar listesine ekleyeceğim motosikletlerden <laughs> biri oldu. Bu arada bunu yapan firmaya da teşekkür ederim. Türk mühendisler yapmış bunu. Türk çocuklar yapmış daha doğrusu. Türk arkadaşlar yapmış, öyle söyleyeyim. iki S diye bir firma. Hop, aparatını takıyorsun. Telefonu buraya zıngırt diye geçirebiliyorsun. Kaskını takabiliyorsun falan. Bunu da beğendik. Burada ücretsizce. Onunla ücretsiz bir şekilde onları tanıtmış olan Türk markalarını destekliyoruz arkadaşlar. Sesi mesi çok tatlı ya. Yani şimdi tekrar Tracer yediyi sürdüğümden bahsedeceğim. Bak o iki bin on yedi idi, bu bir de iki bin on beş modeli düşün. Daha eski. Onda mesela manevra kabiliyetini çok beğenmiştim. A B S'ler, A B S gayet yerinde tutuyordu. Gaz tepkimeleri güzeldi vesaire falan. Sele rahatsızdı bir tık. Bunda tabii ekstra konfor sele var ama sele problemi bence yok. O olmasa bile yok. Arkadaki işte çok daha geniş alan var. Ve hani şey, her zaman büyük C C ya da ağır kütleli motorlar sürdüğünde G S'te de bunu söylemiştim. Lan bu yormaz mı, gider gelir vesaire falan derken böyle bir tereddüt ediyorsun. Ama mesela bu çok kontrolü kolay ve keyifli bir şey geldi. Sadece gaz tepkine daha tam olarak alışamadım. Mesela bazen şöyle sesler çıkarabiliyor. Ama sesini de bu arada duyuralım bak. Kötü bir ses yok. Belki mikrofondan cılız çıkıyor olabilir ama motorun yani kıvamında bir sesi var. Böyle Akrapovic gibi bir ses çıkarmıyor tabii ki de. Mesela Tracer yedide ses yoktu. Yok abi, ona hakikaten şey takman gerekiyor. Bir egzoz takman gerekiyor. Bunda takmasan da stok egzozda yer yani. Bu aynalarda herhangi bir kör noktası yok. Tracer yedide de yoktu. Bunun da manevra kabiliyeti hiç kötü değil. <laughs> Bu arada kornası araba kornası gibi. Bunda cam değiştirmiş.
Bak bu hissi G S'te de yaşamıştım. Uçak sürüyor gibi hissediyorsun abi. G S'te çok daha ne derler yukarıda hissettiriyor ama bu da fena değil ya. Hatta normal G S değil sürdüm. G S Adventure'dı. Nereye gittin ya?
Ama siz sola döndünüz, ben sizi kaybettim.
Ben orada uzattım yolu, şey yaptım da tahmin ettik sonra buraya geldiğini.
Nerede bunlar?
<laughs> Sese bak be. <laughs> Hadi bakalım çıkıyoruz tekrar. Motosiklet sekiz yüz kırk yedi C C, iki yüz on kilogram, yüz on beş beygir. Yakıt kapasitesi on sekiz litre. Uzunluğu iki bin yüz altmış milim, yüksekliği bin üç yüz kırk beş milim, genişliği de dokuz yüz elli milim. Tekrar kendimi yeniliyor gibi olacağım ama ben Tracer serisini çok sevdim arkadaşlar. yedi yüzü de çok sevmiştim, bunu da çok sevdim. Bu büyük abiyle alakalı bir şey söyleyeceğim. Ben mesela B M W G S bin iki yüz Adventure videosunu çektiğimde, onu da şuraya kartlara bırakırız, görürsünüz izlemeyenler varsa. Sürerken şey demiştim. Aa, bu motoru sürerken böyle uçak sürüyor gibi hissettiriyor. Bu motor da işte ona benzer bir his bırakıyor sana. Ona benzer bir his yaratıyor. Tekrar söylüyorum, N C'de mesela onu yaşayamadım. O biraz daha ne derler elli plus, elli yaştan sonra almak isteyeceğim bir motosiklet. Bu biraz daha bana uyan, benim kafada bir motosiklet. Diyorum ya, o ailenin iyi çocuğu, sakin çocuğu, bunlar birazcık mevzuya götüreceğin abiler gibi geliyor bana. Şimdi çok uzatmadan hemen girelim. İlk olarak şu aynalar çok küçük gözüküyor, tamam mı? Acaba diyorum kör noktam olur mu? yedide de yaşadık, bunda da yaşadık. Herhangi bir kör noktamız yok ya da ben görmedim. Hemen kontağı çevireceğim size. Ekrandan bahsetmek istiyorum. Bu motosiklet iki bin on beş model bir motosiklet. Sürüş modlarımızı ayarlayabiliyoruz. Sürüş modunu sağ kütükten ayarlıyorsun. Buradan sola kaydırdığımda A'yı alıyor. Tekrar sola kaydırdım, B'yi alıyor. Bir de standartımız var. Standart, A, B. Şimdi burada şöyle bir detay var. Bu B'den standart A'ya doğru giderken daha da agresifleşiyor motorumuz. Öyle özetleyebiliriz. Dediğim ya, bu mahallenin serseri çocuğu, bunu götürürsün mevzuya takılır. Burada işte uslu uslu gidiyoruz. Burada da büyük abi oynamaya başlıyorsun. Geri kalan diğer her şeyi buradan görebiliyorsun. Onun da ayarları sol kütükteki şu mandalda. Trip bir, trip iki diye gidiyor. Bak şimdi burada vitesimizi görüyoruz. Trip bir, trip iki toplam kilometremiz var. Değiştirdim. Burada motor sıcaklığı, dışarının sıcaklığını gösteriyor. Sürüş süreni gösteriyor. Tekrar değiştirdiğinde gene toplam kilometre, yakıt tüketimi vesaire gibi detayları görmüş oluyorsun. Sol tarafta da devir saatin, kilometren, benzinin zaten her daim var. Gene sol üstte de saatini görebiliyorsun. Yine ekranımız siyah beyaz. Şöyle sinyalleri de çalıştıralım. Görün. Dörtlümüz mevcut.
Biliyorsun. Buna takan arkadaşlar var. Videonun tam burası da anlatmak istediğim bir şey var. Bu bir sponsorluk, reklam, işbirliği vesaire falan gibi bir şey değil. iki S diye bir marka üretmiş bunu. Bunu da motorun sahibi Can söyledi. Fuardan almışlar. Burada zaten detayını çektik. Kilidi var. Telefonu buraya takabiliyorsun. Kaskını buraya kilitleyebiliyorsun. Pratik ve güzel bir şey yapmış. Bizim Türk arkadaşlarımız yapmış bunu. Bunu da buradan paylaşmak istedim. Yine sol kütükte sinyallerimiz, kornamız, uzun kısalarımız var mevcut. Dediğim gibi mod kısmını buradan ayarlıyorsun. Marşımız burada, dörtlümüz burada. Şimdi en büyük fark selede başlıyoruz abi. Ama tabii Can buna bayağı konforlu bir şey takmış. Ya baksana bir yakın çek Nihat şunu. Ya abi şey gibi, içi su dolu yataklar vardır ya böyle. Onun gibi bir de burada çıkıntıyı da bırakmış. Konforunu biliyor, öyle söyleyeyim. Ama onun haricinde şuradaki payı görüyor musunuz? Zaten geniş bir alanı var. Arkadaki artçın için gayet geniş bir alanı var. Sen de burada rahatsın. İlaveten burada abi motoru çok rahat kontrol edebiliyorsun. Kavrayabiliyorsun. Ayağın alttan kaymıyor, öyle söyleyeyim. Burası da gayet konforlu. Şimdi ben gene aşağı indim arkadaşlar. Görüyorsunuz gene böyle tekere aşağıya falan bakacağım zaman Nihat'ı da indiriyorum. Gelin yakından benim açımdan görün şimdi. Bak burada gene kaliper kapağı yok. Ulan ne bu falan filan diye şaşırıyorsun. Arkada baktığın zaman gösteriyor. Nissin kaliperlerimiz var. Önde çift diskimiz var. Arkada zaten babacım buraya yazmış Nissin kaliper diye. Ha, en önemli şey. Abi bunun stok egzozu ben beğendim. Böyle hani hiç ses yok, hayat yok gibi değil. Burada motor bloğumuz M T dokuzla aynı motor bloğuna sahibiz. Şimdi hemen unutmadan size motorun sesini bir dinletelim. Umarım net bir şekilde alabiliyoruzdur. Yani geldiğini belli ediyor abi. Ama şöyle söyleyeyim, tabii ki bir Akrapovic'teki gibi ses değil, yok. Ama ben bu tarz sesleri okeyim. Yani stok egzozda bu tarz sesleri okeyim. Çünkü başım ağrısını istemiyorum. Çevirmesiydi, cartıydı, curtuydu uğraşmak istemiyorum. Gayet keyifli bir sesi var. Tracer yedide mesela en büyük eksik yok. Ses yok abi. Ona mesela takardım. O şeyi göze alıp bence takardım. Bunda hiç ihtiyacın yok öyle bir şey. Bazı motosikletlerden sonra çekimi bitirmek istemiyorum. Bu da benim için öyle bir motosiklet oldu. O yüzden çok lafı uzatıp böyle gereksiz gereksiz saniyede oynamayacağım. Ben Tracer dokuz yüzden de Tracer yedi yüzden de çok keyif aldım arkadaşlar. Çok sevdim. Bana hitap eden motorlar olduğu için sevdim bu arada. Kaldı ki kilometreleri biraz olan motorlar ve iki bin on beş ve iki bin on yedi modelleri inceledik. Yamaha Tracer dokuz yüzde bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Umarım ileride tekrar görüşürüz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız, destekleriniz sayesinde büyüyoruz arkadaşlar. İlaveten sosyal medya hesaplarımı bıraktım. Beni oradan takip edebilirsiniz. Tekeriniz düz bas.